Hücre zarı mucizesi. Hücre zarı, yağ moleküllerinden oluşan canlı bir tabakadır. Hücre zarındaki yağ parçacıklarının üzerinde hücreye girişi ve çıkışı sağlayan kapılar ve zarın dış ortamı tanımasını sağlayan algılayıcılar vardır. Bu kapılar ve algılayıcılar protein moleküllerinden yapılmıştır. Hücre zarı, hücreye giriş çıkışı kontrol eder, hücreler arası iletişimi sağlar, hücre içine mesajlar iletir. Mikrop ve bakteri gibi vücuda giren zararlı yabancıları tespit eder. Bu işleri yapabilmesi için hücre içindeki bütün faaliyetleri bilmesi, olağanüstü bir kimya bilgisine sahip olması, gerekli veya fazla olan maddelerin listesini yapması, stokları kontrol altında tutacak bir hafıza ve karar verme yeteneğine sahip olması, hücreler arası mesajların anlamını bilmesi ve vücuda zararlı etkenleri tanıması gerekir. Dikkat edin! Bu akıl ve şuuru gösterdiği iddia edilen şeyler, protein ve yağ parçalarıdır. Ancak bu üstün akıl ve şuur onlara değil, onları yaratan Yüce Allah'a aittir. Hücre zarı, hücrenin ihtiyaç duyduğu maddeleri yüzlerce kimyasal maddenin içinden ayırt eder ve sadece onları içeri alır. Bunun için içeri girecek maddelerin büyüklüğüne uygun yöntemler kullanır. Hücre zarından geçenler arasında elektronlar, fotonlar, iyonlar ve su gibi küçük moleküller, amino asit ve şeker gibi orta boy moleküller ve protein ve RNA gibi büyük moleküller bulunur. Hücre zarı, ihtiyaç duyduğu küçük moleküllerin hücre zarından süzülerek geçmesine izin verir. Fosfolipidler ve protein kanalları hangi moleküllerin ve iyonların hücre zarından geçeceğini, ne miktarda ve ne zaman geçeceğini kontrol eder. Protein kanalları ve taşıyıcı proteinler. Bazı moleküller hücre zarı üzerindeki protein kanallarından geçerler. Bazı moleküller ise ancak bir taşıyıcı protein yardımıyla geçebilirler. Proteinin hücre içine alınacak molekülle bağlantı yapması proteinin şeklini değiştirir ve bu hareket molekülün hücre zarından geçmesini sağlar. Bu kanallardaki proteinlerin her birinin kendine özgü bir amino asit dizilimi ve çapı vardır. Bazı proteinler bu işlemi hücreden enerji almadan gerçekleştirirler. Ancak iyon ve konsantrasyon akışına karşı taşınan moleküller için özel proteinler vardır. Bu proteinler çok daha zor bir görevin uzmanıdır. Hücrenin enerjisini kullanarak çok özenli ve dikkatli şekilde gerekli maddeyi iyon ve konsantrasyon akımına aykırı olarak hücre içine taşırlar. Bu sırada ne protein kanalına, ne geçen maddeye, ne de hücreye hiçbir zarar verilmez. Bu özel proteinler hücreden aldıkları enerjiyle şekil değiştirerek kendi kapılarına uygun maddeleri hücre zarından içeri taşır. Hücre zarı kesecikleri.
Daha büyük moleküllerde hücre zarı bir kol gibi uzanarak molekülü çevreler ve iki uçtan kollarını birleştirerek hücrenin içine çeker. Sıvıları hücreye almak için de başka bir yöntem kullanılır. Hücre zarı sıvının bulunduğu yerde içeri doğru bir çökme meydana getirir. Buraya dolan sıvının etrafı hücre zarı ile çevrelenir ve tam bir kese oluştuğunda artık hücre bu sıvıyı içeri almıştır. Her iki yöntemde de artık hücre içinde zar ile çevrelenmiş bir kese vardır. Hücre tarafından bu maddelerin kullanılabilmesi için yine de zardan geçmeleri gerekir. Lizozom kese ile birleşir ve kese içindeki madde sindirim enzimleri tarafından zardan geçebilecek kadar küçük parçacıklara ayrılır. Bazı durumlarda alıcılar devreye girer. Alıcı ile birleşen molekül hücre zarı tarafından çevrelenir ve kesecik oluşur. Yine lizozom bu keseyle birleşir, sindirim enzimleri molekülü parçalayarak alıcıdan ayırır. Hücre zarının kese oluşturan kısmı alıcı ile birlikte tekrar hücre zarının bir parçası haline gelir. Böylece hücre zarı alıcıları yeniden kullanabilir. Hücre zarı kese yöntemiyle hücrenin içindeki zararlı artıkları da anında tespit eder ve hemen dışarı atar. Hücreye mesaj iletimi. Beyinden gelen herhangi bir emir için görevli hormonlar vardır. Hormon hücreye geldiğinde mesajını hücre zarında bulunan algılayıcı proteine bildirir. Protein aldığı mesajı merkeze bildirir. Hücre de bu emri anlar, karar alıp buna göre harekete geçer. Bu hormonlar hücrenin hareket etmesi, bölünmesi, hatta ölmesi emrini verebilirler. Büyük hormonlar protein reseptörlerine bağlanır, reseptörler enzimler ve organellere mesajcı moleküller gönderir. Hücrelerin birbirini tanıması. Hücreler birbirlerini hücre zarından tanır. Hücre zarının dış yüzeyinde kancamsı uzantılar oluşur. Böylece kalp hücreleri diğer kalp hücrelerini, karaciğer hücreleri diğer karaciğer hücrelerini tanır. Bu kancalarla birbirlerine tutunarak organları oluştururlar. Savunma hücreleri ve hücre zarı. Savunma hücrelerinin zarları zararlı yabancı maddeleri tespit ederler. Zarın uzantıları gerektiği zaman uzayarak bakterileri, mikropları yakalar. Düşman yakalandıktan sonra hücre tarafından yutulur. Hücre düşmanı sindirir ve açığa çıkan maddeleri tekrar kullanarak vücuda yararlı hale getirir. Hücre zarının gösterdiği bu olağanüstü akıl ve şuur tabii ki yağ parçacıkları ve proteinlere ait değildir. Bu üstün akıl ve şuur Yüce Allah'a aittir. Bu işlemler Rabbimizin ilhamıyla her an, her hücrenin zarında kusursuz olarak gerçekleşmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için.